Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Wolfsburg ile Augsburg karşı karşıya geliyor. otuz sekiz puanla yedinci sırada yer alan Wolfsburg son maçında Stuttgart'ı bir sıfır mağlup etmişti. Ligde dört maçtır yenilmeyen Wolfsburg seriyi sürdürme peşinde. Augsburg ise yirmi sekiz puanla on ikinci sırada yer almakta. Son lig maçında Schalke ile bir bir berabere kalan Augsburg deplasmanda sürpriz peşinde ancak işlerini zor görüyorum. M S bir bir nokta kırk bir on altı otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.